Selamlar, merhaba herkese. Nasılsınız? Bugün güzel bir cumartesi sabahı. Bugün erken kalktık, yani benim erken anlayışım 10 tabii ki. <laughs> Yani uyuyorum hafta sonları genelde. Hafta içi erken kalkıp çalıştığım için hafta sonunda böyle 10 gibi kalkmak benim için erken. Normalde 11, 11.30 falan. Şimdi hazırlandık. Bu tatlı süeterimi giydim pembe, hatırlarsınız, size boydan da gösteririm. Abime kahvaltıya gideceğiz. Çünkü abimin evi de bize yakın aslında ama babaanneme gideceğiz. Babaannemin evi abime daha yakın. Dedi ki abim de hadi kahvaltıya gelin bana cumartesi günü, beraber gideriz. Çok mantıklıydı. <laughs> O yüzden şimdi hazırlandık. Cem'le birlikte abime gidiyoruz. Sonrasında babaanneme gideceğiz. Böyle dolu dolu bir cumartesi günü olacak. Bu arada bir kombinimi de göstereyim size. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok tatlı oldu. Evin bu kısmını niye kullanmıyormuşum ki yani, değil mi? Ay Cem de diyor ki bir geri git, bir öne gel. Sahne ışığı tam üstünde. Diyorum ne olacak ya, ben zaten sabit durabilen bir insan değilim. Sürekli hareket ediyorum. Duramam öyle yani. Böyle üzerimde pembe bir süeter. İçine beyaz Trendyol'dan bir gömlek giydim. Altında da deri bir tayt giydim. Bu takımdan bahsetmiştim. Bu süeteri alırken bu şekilde kombinleyeceğim diye yaptım. Sözümde durdum. Ya az önce lapa lapa kar yağıyordu. Biz çıktık, durdu. Kış gitmiyor bu yıl. Hep böyle. Geldik. Köpek takıldı peşimize. Çünkü Cem onu çağırdı. Peşimize takıldı. Böyle olunca sinir oluyorum. Çünkü korkuyorum biraz. Yani belli olmuyor benim durum. Bazen korkuyorum, bazen korkmuyorum. Bu biraz tatlıydı. Korkmadım. Ama hala mişallığım gördüğünüz gibi. <laughs> Çok güzel.
Tekrardan merhaba. Sabah da bir kargo gelmişti. Fakat acelemiz olduğu için kargoya hiç dokunmamıştım. Şimdi birlikte açalım dedim. Böyle gratisten bir kutu geldi. Çünkü ben böyle gratis, Watsons alışverişim videolarını falan izlemeyi çok seviyorum. Ne bileyim, eğlenceli geliyor yani izlemesi. Böyle akıp gidiyor. Yeni ürünler keşfediyorum. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum. Ama benim gibiyseniz beraber neler aldığıma bir bakalım. Yani böyle evin temel ihtiyaçları aslında ayda bir ya da maksimum 2 ayda bir bittikçe alınması gereken ürünler. Hep birlikte şimdi göreceğiz. Bakalım neler almışım. Bu arada Gratis'in kendi markası olan Benri marka. Bu markayı bayağı sevdim. Bayağı fiyat performans markası olduğunu düşünüyorum. Ürün gamı bayağı geniş. Ben de denedikçe beğeniyorum. Beğendikçe de farklı kategorilerdeki ürünlerini de keşfetmek için yine böyle bir sürü Benri'den ihtiyaca yönelik şeyler aldım. Şu Benri markasını yumuşacık temizlik bezinden aldım. 3 renk. Gayet güzel, yumuşacık yani Parex'in pahalı bezleriyle birebir aynı. Belki daha bile iyi olabilir. Yani aklınızda olsun, daha uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız Gratis'teki Benri markasınınkine de bir bakabilirsiniz. Şöyle bir açayım dedim. Şöyle bir açayım dedim ekranın önünü. Kutu görünüyor çünkü. <laughs> Evet, devam edelim. Benri markasının bu buzdolabı poşetinden aldım. Buzdolabı poşeti sürekli kullandığım bir şey zaten. Kilitli poşet aldım. Bunu da daha çok Cem seviyor. Cem kullanıyor. Yine Benri markasının kilitli bir poşeti ve bir kilitli poşet, bir buzdolabı poşet yine Benri markasının. Bizim bilgisayarlar, telefonlar, televizyonlar için kullanabileceğimiz ekran temizleme mendili aldım. Ekran, ayna ve cam yüzeyler için diyor. 30 tane Benri markasının yine temizleme mendili. Bu çok iyi bir şey. Şöyle birer paketli halde hemen video bittikten sonra televizyonu, bilgisayarları, telefonları hepsini elden geçireceğim bununla. Yine Benri markasının bu sihirli süngeri. Ben bunları kullanıyorum. Bulaşık yıkarken de hani elde yıkamam gerekirse. Normal süngerlere göre daha iyi çıkardığını düşünüyorum. Şurada böyle hafif tel gibi şeyleri de var ya. Ben beğeniyorum yani, bunların performansı da iyi oluyor. Benri markasının bir adet pamuğu. Bu arada bu pamuk acayip ucuz ya. Normalde bu pamuklar kaç para? Ben bunu aldım 4-5 liraya yani. Kocaman yüzlü pamuk. Ve organik. Yani mutlaka pamuk konusunda kazıklanmayın arkadaşlar. Gidin gratisten alın. Evet, devam edelim. Az önce telefonum çaldığı için kapatıp tekrar açtım videoyu.
Yine bu sefer Gratis'in kendi markası Be Beauty'nin Be Beauty söylerken biraz zor oluyor. Lip balm'ını aldım. Lip balm her gün sürekli kullandığım bir şey. Dudaklarım çok kuru olduğu için. Bu Mind Kiss olanını aldım. Yeşil. İlk defa deneyeceğim. Eğer güzel olursa size de söylerim. Yine Benri markasının günlük pedleri. Normalini deneyip memnun kaldığım için bu sefer bir de günlüğüne şans verdim. Yani bu alışverişte sadece Gratis'in kendi ürünlerini denemişim gibi oldu. Yani tek tük birkaç farklı marka var. Ama genelde Benri ve Be Beauty'yi denedim. Böyle doğal zeytinyağlı okyanus esintili güzel bir sıvı sabununu denemek istedim. Bunu da kargo bedava olması için sepete eklediğim yine Benri markasının cep mendili. Benri markasının yara bandı. Küçük kazalarımız olabiliyor mutfakta. Hatta yeni oldu. Bir tane yara bandı vardı. Kestim burayı. Signal'in en sevdiğimiz diş macunu. Bu karbonat ve nane olan. Ağızda çok güzel bir tat bırakıyor. Biz en çok bunu seviyoruz. O yüzden bunu kullanıyoruz genelde. Fiyatı da diğerlerine göre hem bir tık daha uygun ve ağızda bıraktığı his dediğim gibi çok güzel. Tavsiye ediyorum Signal'in karbonat nane diş macununu. Gratis alışverişim bu şekildeydi. Benimle birlikte bu kutuyu incelediğiniz için teşekkür ediyorum.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's
Heh.
Aa, normalde kazanmam böyle şeylerde hemen kazan. Oha, geldi bana. Tekrar çek.
Ha, bunu yukarı yerleştiriyorsun.
Bu direkt bu düşsün diye uğraşıyorum ben şu an.
Ne o?
Arkadaşına masaj yap. <laughs>
Tek elle mi yapıyorduk, çift el mi?
Fark etmez ki.
Olur mu? Tek elle yapılıyordu galiba. Böyle bir şey vardı.
Ya, kim demiş onu?
Dur dur. Öyle bir şey var. Yani sadece sağ elini kullanarak yapacaksın mesela. Sol elini kullanmak yok. Şu an aklıma geldi.
Bunu yapmam. Bir taşa kalır. Ya bu zor bir oyunmuş ya.
Ne?
Şarkı söyle. They don't really care about us. Biz var ya bunu 10. elde düşürürüz, ben sana söyleyeyim. Bize hiç potansiyel göremedim ben.
Bir el pas geç. Sen iki tane çekiyorsun demektir bu.
Oo. Bebek gibi ağla.
<laughs> Ay kebapsız.
Ayna ol. Nasıl olacak ya ayna?
Böyle yapma. Böyle koymak zor.
Böyle yapma, böyle yapma. Ayna işte aynı yani senin yaptığın.
Ha, tamam.
2 bardak su iç. Bir kere ben bunu hayatta içmem. Bir tane hakkımız var.
Aa, oyun bitti.
Hayır, bir tane yapmama hakkımız vardı. Onu söylemeyi unuttuk. Ben bunu da kullanıyorum onu. Aşkım ne yaptın ya? Onu çekilir mi o ya? Ay, bunu almaktan vazgeçtim çünkü o gider vallahi.
Ya al artık, aldın. Esas orası çok tehlikeli. Sen yanlış yapıyorsun.
Tekrar çek. Püh, Allah seni kahretmesin.
Boşta zaten bir işe yaramıyor. Ünlü taklidi yap. <laughs> Eşol eşek. Çok kolaydı. Yavaş yap. Hı. Yavaş yap.
Aa, gidiyor.
Şarkı söyle. Haydi gel benimle ol.
Oradaki sevgililer özenip birer birer.
Bak çok yukarıdan daha çok sallanıyor. Sen bilirsin.
Sen devir diye yapıyorum işte. Bum. Üstüne koymak diğer dert. Aa!
Bu kadar hızlı davranırsan gider.
Gitmedi.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't.